Dostlar selam. Şöyle dün premium marketim bitmiş. Ben de dikkat etmedim. Birkaç saati kalmış. O yüzden pazarımızda da fazla satış olmamış. Şöyle parayı üstümüze alalım. Bu itemleri de üstümüze alalım. Seri seri şöyle tekrar kuracağım zaten bunları. Biraz app kuponu alacağım ben. Bakalım ne çıkacak app kuponundan. Ne kadarlık premium market çıkartabileceğiz. Bir 10 wonluk falan alırım herhalde. Bakalım ne kadar çıkacak. Tekrar ben pazarı kurduğumda gelirim arkadaşlar. 9 tane 50 app kuponu aldım. Yani 450 app. Şöyle 29 gün 11 saat. Yani bir aylık bir kişisel premium dükkanımızı çıkarttık. Güzel çıktı, fena çıkmadı. Bir tane 7 günlük, 3, 4, 3 tane de 3 günlük çıktı. Gerisi 12 saat falan, 60 saat falan şeklinde çıktı. Şöyle pazarımızda kurduk. Açalım pazarımızda. Bütün her şeyimizi şöyle yaptık. Şöyle göstereyim size seri seri itemlerimizi. Bakmak isteyen kaydı durdurur, tekrar bakar. Dün premium marketimiz zaten 3 saat falan durmuş pazar. Sonra bitmiş. Ondan sonra ben işe gittim geldim. Anca şimdi tekrar açabildim. Şöyle pazarımızı da açalım. 8 wonumuz var. Bir şey bulur muyuz bulamaz mıyız bilmiyorum ama birazcık pazar gezelim. En azından bu paramızı da bitirelim. Daha sonra zaten birkaç saat beklemeye geçeriz. İtemimiz satıldıkça gezmeye devam ederiz. Şimdi bu 8 wonu şöyle değerlendireceğiz. 34'lük şey alacağım. Sura zırhları, işte ninja zırhları alabilirsem, yani sura zırhı ve ninja zırhı ya da şaman zırhı bulamazsam daha sonra tekrar şey alırım. Yani Lycan zırhı, savaşçı zırhı falan alırım. Ölümcül biraz daha ucuza gidiyor çünkü. Bende zaten bir sürü kutsama küresi var arkadaşlar. 200 taneden fazla var. Bir de lonca hesaplarımda şey var. Yeşil efsun. Hani 40 level altı silahlara ve zırhlara atılan efsundan var. Yani aşağı yukarı bir 100 taneden fazla vardır toplamda. O yüzden bunları artı 9'a basacağım. 5 efsun yapıp satmaya çalışacağım. Bakalım şimdi 8 won'la başlıyoruz. Basabildiğimiz kadar basacağım 8 won'la. 5 efsun fiyatına da bakacağız daha sonra. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz. Deneyelim görelim. Şimdilik envanterimin yettiği kadar alabildim. Şöyle göstereyim. Artı basmalarını aldım. Artı 7'ye kadar şimdilik atacağım. En son pazarda bulabildiğim kadar hepsini toplayacağım. Artı 7'den sonra beraber sizlerle beraber kayıtta basarız arkadaşlar. Şimdilik kaydı durduruyorum. Ben artı 7'ye kadar atabildiğim kadar atayım. Daha sonra gelelim. Piyasada neredeyse hiç zırh yok yani böyle artı 0 artı 1 falan satılan. Şimdi bu kadar falan geçirebildik. Yani toplamda artı basmaları çıkarttığımız, üzerimizdeki parayı çıkarttığımızda 2 won falan tuttu burası. Bakalım 2 tane geçmesi lazım en azından 50-50 çıkmamız için. Yoksa zarar. İlki yandı. 2'de 0. 3'te 0.
4'te 1. 5'te 2. 6'da 2. 7'de 2. Çok kötü gidiyoruz. 8'de 2. %90 zarar herhalde arkadaşlar. Şöyle 10'da 3 falan oldu herhalde. Şöyle ilk 9 denememizi yapalım. Birinci güzel geçti. Eğer bir tane daha geçerse en azından zararımız yok. İkinci de geçti. Şu an zararımız yok. Hani çok kötü yandı ama en azından 9'a hemen geçti. Zorlamadı. Bu da geçerse bir won kârdayız. Tamam, 50-50 arkadaşlar. Bassak mı basmasak mı heyecanı yeter ama çok da tavsiye etmem açıkçası. Bütün paramla alacaktım eğer bulsaydım. Ama bundan sonra denemem herhalde. Bunları da pazara atarız, satarız. Çünkü çok bir ama belki deneriz, bakarız zamanla. Eğer bulursam zırh pazarda denemek isterim. En azından efsunları kullanmış oluruz ama hani efsunlar boşuna gidecek. Çok bir kar olacağını zannetmiyorum. Bakalım. Zırhlarımızı 5 efsun yaptık. Şöyle göstereyim. Zaten bir efsun gelmez arttırmada, tekten değişmede geliyor da normal arttırma atınca bir şey gelmiyor doğru düzgün. Şöyle şaman zırhı 1.15. Bunu da 90M'ye attım. Yani ölümcül biraz daha az para ediyor ama bu bunu tamamlar. Dediğim gibi zararımız yok. Artı basmaları da atmayacağım pazara. Daha sonra zırh buldukça toplayacağım. Tekrar deneyeceğim. Şimdilik pazarımızı açalım. Şu kalan bonumuzda da bakalım bir şeyler bulabilirsek alalım. Daha sonra birkaç saat beklemeye geçeriz. Şöyle bir tane kask alacağım şimdi. Göstereyim sizlere de 5.5 won olması. Yani 5 won 44 M. 15 ateş. 2 absorbesi var. İp üretim, sip üretim falan var. Orku var. Bunu alalım. 6 won'a gider bunlar. Zaten benim de pazarda birkaç tane kaskım var. Şöyle göstereyim. Bu bayağı düşük kalmış zaten. Piyasayı da çok düşürmesin. Ben de şöyle bir kaskım var. 6 won'a satıyorum. Böyle bir kaskım var. Bunu da 7 won'a satıyorum. CP absorbesinden dolayı. Yani bir tık daha fazla eder diye. Bunu da buraya bir 6 won'a atalım. Kalsın. Buradan bir 50 falan kar ederiz. Pazarımızı da şöyle açalım. Birkaç saat artık beklemeye geçelim. Birkaç saat sonra ben tekrar girerim. Pazarımıza bakalım sizlerle beraber. Bir tane artı 8 balinamız vardı 40 STR'li. O 40 won'a gitmiş. Onu satmışız. Bir de kadın kostümü vardı. 10 yarı 15 büyü. Onu satmışız. Onu ben 8 won'a atmıştım. En son 7 won'a düştüm. 7 won'a gitmiş. Zaten 4 won'a almıştık. Ondan da 3 won kar ettik. Bir tane burada ölümcülümüz vardı. O gitmiş. Bileziğimiz vardı. Pardon, bileziğimiz yoktu. Burada bir tane 15 ateşli artı 8 berserkerli kask vardı. Savaşçının. 6 won'aydı sanırım. Evet, o gitmiş. Bir de burada bir Şahin kalkanımız vardı. O gitmiş. Şöyle bir 56 won paramız var. Alalım. Gezmeye başlayalım. Bakalım ben bir şey buldukça.
Artı 6 ateş ayakkabısı alıyorum 4.5 won'a. Şöyle 10 kritiği var. 8 yavaşlatması var. 5 bayılması var. Bunu alalım pazarı kurduysa. Aldık. Şöyle bende bir tane daha ayakkabı var. Sizlere de göstereyim. Ben onu 8 won'a atmıştım. Onun yavaşlatması azdı herhalde. Biz onu bir 7.5 won'a düşelim. Şurada. Biz bunu bir 7.5 won'a düşelim. Bu ayakkabıyı da 8 won'a atarız. Aralarında fark olur. Şöyle bunu 7.5 won yaptık. Bunu da 8 won yapalım. Bunlar zaten genelde gidiyor. Çünkü 10 kritiğin yanına HP zaten olunca çok pahalı oluyor. Ama böyle bayılması, yavaşlatması olunca güzel oluyor. Gidiyor. Bunu da 8 won attık. Bunu da 7.5'a. Şöyle pazarımızı açalım. Gezmeye. Bir tane şaman kaskı alıyorum artı 8. Ejderha şapkası. 15 rüzgar. 5 IP absorbesi var. IP var. CP üretim var. Bunu alalım. Bu 8.5 won'a gider. Buradan 1.5 won falan kar ederiz. Bir tane de savaşçı kaskı gördüm. Onu da alacağım şimdi. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakalım hemen. 15 ateş. CP absorbesi var. HP ve CP üretim var. Bunu da alacağım 5.55'e. Bunu da 6.25'e atacağım. Buradan da bir 70 M falan kar ederiz. Bunu da alalım. Yani ikisinden toplamda bir 2 won 25 M falan kar etme şansımız var arkadaşlar. Bir tane artı 9 bakır kolye alıyorum. Çok uyguna. 4 won'a. 5 kritiği var. CP absorbesi var. 1000 ipsi var. 20 de XP bonusu var. Bu çok rahat 7-7.5 won'a gider. Biz bunu bir 7 won'a atalım pazara. Buradan bir 3 won falan kar ederiz. Hatta şöyle atalım sizlerle beraber hemen pazara. Bu çok güzel kar bırakır arkadaşlar. Bayağı da ucuza aldık. Zaten ben 5 won'a çok sattım. Hani 1000 IP XP bonus. Bunda bir de 5 kritiği var. Şöyle 7 won'a attığımızda bu çok rahat gider. Pazarımızı açalım, gezmeye devam edelim. Bir tane tahta ayakkabı alıyorum şöyle. 5 won'a 1000 IP 10 kritik 5 bayılması var. Bu da çok rahat 6 won'a gider. Bunu da alalım, 6 won'a atarım pazarımıza. Şeytan kanadı çakram alıyorum şöyle. 10 won'a 42 ortalama 5 rüzgarın gücü var. 2 de bayılması var. Artı 9 4 taşlı. Bunu da alalım. Bu da 12 won'a gider. Buradan da bir 2 won falan kar ederiz arkadaşlar. Bir tane cennetin gözü bilezik alıyorum artı 5. 2.47.5 M. 15 rüzgar, 10 ork, 10 delici, 10 da yarısı var. Bu 5 won'a falan çok rahat gidebilir. Çünkü 10 delici 10 yarısı var. Hani 15 rüzgarla delici isteyenler de olabilir. Bunu biz bir 5 won'a atalım. Buradan bir 2.5 won falan kar ederiz. İki tane cennetin gözü bilezik alıyorum. Biri bu. 10 yarı 10 delici 1000 ipsi var. Artı 4. Bu 5 won'a gider. Bunu alalım. Bir de şöyle bir tane daha bulursam, onu da bulabilirsem sizlere göstereyim. Şöyle biraz kasıyor, kusura bakmayın.
Onu da ben bulayım geleyim hemen arkadaşlar. Öbürü de şu arkadaşlar. 10.000 IP, 15 şimşek, 10 IP absorbe. Bu da 5 won'a gider. Bunu da alalım. İkisinden de birer won falan kar ederiz. Bizde bir tane cennetin gözü bilezik vardı. Daha yeni almıştık. Şöyle göstereyim size. Bunu 5 won'a attığımız için şu bileziği ben 6 won'a atacağım. Hani biri gittikten sonra belki diğerini tekrar 5 won'a düşerim. O yüzden bunu 6 won'a atacağım pazarımıza. Şöyle bayağı da kasıyor arkadaşlar. Bunu da 6 won'a atalım hemen. Şöyle pazarımızı da açalım. Gezmeye devam edelim. Paramız da azaldı zaten. Şu bileziği de alacağım. Bayağı uygun. 1 won'a 15 şimşek 10 ip absorbe. Bunu alalım. Bunu 1.75'e atalım. Buradan 1.75 em falan kar ederiz. Şöyle son paramıza doğru şunu da almak istiyorum 6 won'a. Bu da bayağı uyguna geldi. 10 şimşeği var. 1000 ip'si var. 20 şeytanı var. 10 ip absorbesi var. Artı 9 bir de. Ya bu 8 won'a falan çok rahat gider. Buradan da bir 2 won falan kar ederiz arkadaşlar. Bunu da atarız pazarımıza. Dostlar şöyle son paramızda bir tane kostüm alacağım. Şöyle alayım sizlere göstereyim 2.5 won'a. 15 şimşek 10 ip absorbesi var. 24 günlük. Bu çok rahat 3.5 won'a gider. Buradan 1 won falan kar ederiz. Şöyle ben pazarımızı da biraz düzenledim. Size de göstereyim. Bunu da şuraya 3.5 won'a atalım hemen. Şöyle pazarımızı da göstereyim. Pazarımız zaten doldu. Bir sürü de paramız, bilezikleri şöyle arkaya aldım düzenli dursun diye. Paramız da bitti zaten. Şöyle pazarımızı da açalım. Artık yarın sabah tekrar oyuna gireriz. Şimdilik ben işe gidiyorum. Yarın sabah dediğim gibi oyuna gireriz. Bakalım ne kadar bonumuz olacak. Almaya devam ederiz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Dostlar şu an sabah saat erken. Ben de yeni geldim zaten. Şöyle bakalım pazarımızda akşam geceden beri nelerimiz gitmiş. 21 won paramız olmuş. Burada bir tılsımız vardı. 6 won'a o gitmiş. 20 karanlıklı savunmalı. Burada bir tane boynuzlu kaskımız vardı artı 9 değişme 4 won'a da o gitmiş. 10 won. Bir de burada dün en son aldığımız artı 9 cennetin gözü bilezik vardı. 20 şeytan. 10 şimşek. 1000 EP. 10 da ip absorbesi vardı sanırım. 8 won 6 won'a da onu almıştık. 8 won'a atmıştık. O hemen gitmiş. Bir de burada bir tane kayıt dışı bir dolunayım vardı. Yan hesabımda kalmış. Bir karanlığın gücü mü ne vardı? 34 ortalamaydı. Onu da 3 won'a atmıştım. O gitmiş. Yani toplamda 21 won zaten. Şöyle üstümüze alalım. Ufak ufak gezelim pazarları. Bakalım sabah bir şeyler buluruz. Ben bir şey buldukça gelirim ara ara. İki tane cennetin gözü kolye buldum artı 9. Şöyle göstereyim. Biri bu 1500 ipi 5 kritik 5 ip absorbesi var. Bu da çok rahat 4.5 won'a gider. Buradan bir 80 M falan karımız olur. Bir de bir tane daha var şöyle 4 won'a. Onu da hemen göstereyim sizlere. Onu da alalım.
Burada bir yerlerdeydi. Evet, 1500 ipi yine 5 CP absorbe 5 kritiği var. Bu da 4.5 won'a gider. Buradan da bir 50 M falan karımız olur. Bu ikisini 4.5 won'a atarız pazarında. Bir tane art 9 şeytan kanat çakram alıyorum. 4 taşlı. Şöyle sizlere de göstereyim. Bayağı uyguna atmış. 7.80 M. 42 ortalama. 5 efsun. Bunu alalım. Bu 10 won'a çok rahat gider. Buradan bir 2 won 20 M falan kar ederiz. Şöyle bir tane bayağı uyguna altın bezel ayakkabı buldum art 9. 3 won. 1500 ipi 20 x bonus var. Bayılması ve yavaşlatması da var. Bunu alalım. Bu çok rahat 5 won'a falan gider. Buradan bir 2 won falan kar ederiz arkadaşlar. Son olarak son paramıza şöyle bir tane item alıyorum. Artı 7 cennetin gözü bilezik. 1500 ipi. 2 kat eşya düşürme şansı %20 var. Bir de 5 CP absorbesi var. 6 da ateşi var. Bu ay ışığı yaparken bile şeyde kullanılabilir örümcek zindanında. O yüzden ben bunu alayım. 3.5 won atalım. Buradan 1 won falan kar etsek yeter. Şöyle son paramızda da bunu aldık. Şuraya 3.5 won atalım bileziklerimizin yanına. Şöyle pazarımızı da açalım. Pazarımız zaten doldu. Paramız da bitti arkadaşlar. Tüm paramızı tekrar bitirdik. Pazarımızı dolu dolu doldurduk. Artık bir gün falan beklemeye geçeceğim. Bir, bir buçuk gün falan. Yani iyice bir şeyler satılsın. Ondan sonra önümüzdeki video falan geçiş yapacağım. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup bir de like bırakırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.